Bugün doğum gününde damadım Akaş, kendi babası tarafından taçlandırılacak. Bu elimdeki DNA raporu. Gel Akaş oğlum.
O rapor sadece gerçekleri ortaya çıkaracak. Ve gerçek şu ki, bizim babamız asla yalan söylemez.
Yaş göreceksin. Biraz sonra o adamın yüzü sararıp solacak. Sen sadece bekle ve gör.
Hazır yüz yüze bakıyoruz. Şimdi kendi ellerinle oğlun Akaş'ı taçlandır ve ona hakkını ver bakalım. <laughs> Söyle Suraç, neden bana elimdeki bu zarfı açtırıp şerefini lekelemek istiyorsun? Bak ne diyeceğim. İstediğin kadar saklayabilirsin. Ama içten içe sen de gerçeğin ne olduğunu biliyorsun. Şimdi beni dinle ve gerçeği kabul et. Akaş'ın senin oğlun olduğunu itiraf. Yoksa medya bu konuyu o kadar büyütecek ki şehirde kimsenin yüzüne bakamayacaksın. Şimdi biraz olgun davransan senin için iyi olur. Çünkü bu işin sonunda zararlı çıkacaksın. Dinle. Bu meseleyi kendi aramızda çözelim.
Bu işin sonunda yalancı insanların imajı zedelenecek. Bizim babamızın değil. Çünkü sadece gerçekler kazanır.
Ve bizim babamız dürüst bir insan. Oku şu raporu. Çünkü bizim ailemiz gerçeği biliyor. Belki sen bilmiyorsun. Ayrıca bu seni de mutlu edecek. Tabii onları da. Ve medya da bütün gerçekleri öğrenmiş olacak. Reklam için ne kadar alçaldığını görecekler. Oku.
Tamam, madem ısrar ediyorsun o zaman zarfı açıyorum. Bakıyorum babana çok güveniyorsun. Ve baysın diye defalarca söyledim ama dinlemediniz. Tamam. Akaş oğlum, sen hiç merak etme. Bugün zafer bizim. Muhabirler, kameralarınızı buraya yaklaştırın. Gerçekleri öğrenince kendinden bu kadar emin konuşabilecek misin?
O zarf açıldıktan sonra Yaş babasına olan bütün güvenini kaybedecek. Yüce Tanrım, ona gerçeklere katlanma gücü ver.
İşte DNA raporu. Ne kadar?
Ne oldu bayım? Neden okumuyorsunuz? Bütün haberciler sizi bekliyor.
Söyler misiniz? Akash gerçekten de Bay Scindia'nın oğlu mu?
Bu rapora göre kızınız Bay Suraj Pratap Scindia'nın gelini oluyor diyebilir miyiz efendim? Söyleyin bayım, neden susuyorsunuz?
En azından raporda ne yazdığını söyler misiniz efendim?
DNA raporu negatif.
Bu nasıl olabilir?
Evet.
Suraj Pratap Scindia bu çocuğun babası değildi.
İftira olduğu anlaşıldı efendim. Ne demek istersiniz?
Şöyle ki, dünyada hiçbir şey gerçeklerden daha güçlü olamaz.
Peki efendim, bir soru daha soracağım. Bu kadın ve oğlu sizin gibi saygıdeğer bir insana neden böyle bir ithamda bulunmuş olabilir?
Bu soruyu o kadına sorsanız daha iyi olur.
Senin gibi birini destekleyerek itibarımı berbat ettim. Madem zengin bir ailenin kızıyla evlenmek istiyordun, o zaman kendin kazansaydın. Masum bir adamı suçlayarak eline ne geçti sandın? Zengin mi olacaktın yani? Gel kızım. Ben hayatta olduğum sürece bu cehennemde, bu sıradan adamın karısı olarak yaşayamazsın. Gidiyorum.
Hayır baba. Benim için sadece ve sadece bir gerçek var. Onun karısı olmam. Bundan sonra kaderimiz ve hayatımız bir. Ve benim için burası cehennem değil baba, anla artık.
Acaba sen ne zaman akıllanacaksın? Hadi açın şu kapıyı.
Efendim lütfen, lütfen bir şey söyleyin. Bir dakika.
Söyleyecek bir şeyim yok.
Bir
Hiçbir şey söylemek
Lütfen bir
haftadır devam eden
istemiyorum.
açıklama yapın.
tiyatronun perdesi sonunda bugün kapandı. Bay Suraj Pratap Scindia'nın onurunu lekelemek için yapılan teşebbüs başarısız oldu.
Gördün mü baba? O adam büyük büyük laflar edip duruyordu. Medyayı yanına aldı ve kendini komik duruma düşürüp gitti.
Belki sen beni affedebilirsin. Ama ben kendimi hayatımın sonuna kadar affetmeyeceğim. Bir anlığına da olsa senin hakkında kötü şeyler
En azından şimdi bana inanıyorsun. Karıyla koca arasındaki güven ilişkisi çok hassas bir iple bağlanmıştır. Onu güçlendirmek karıyla kocanın ellerindedir. Bu güven ipinin kopmasına asla izin verme.
Seninle benim aramdaki bu güven ipi hiçbir zaman kopmayacak Arti.
Hey, sen nereye gidiyorsun bakalım Akaş? Buraya davullar çalarak gelmemiş miydin? O zaman sana aynı şekilde davullarla veda etmeliyiz. Ne dersin abi?
Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Baksana. Bugün istediğin olmadı değil mi? Halbuki babamın seni kendi elleriyle taçlandırmasını istemişti. Maalesef bu hayalini gerçekleştiremedik. Çok özür dileriz dostum.
Boş ver abi. Biz Sindiyaların kalbi büyüktür ve buradan kimseyi eli boş göndermeyiz.
Çok doğru söyledin kardeşim. Ramo, şu konuklarımızı onurlandırmak için kullandığımız şeyler var ya, çabuk onları getir.
Hangi pislikten geldin bilmiyorum ama böyle sığ bir hareket ancak senin gibi birinden beklenirdi zaten. O yüzden oğulların babalarının intikamını almaya karar vermeden ve içinde bulunduğumuz durum daha da çirkinleşmeden şu edepsiz çocuğunu al ve git buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.